Hanım bizi görünce çıkardı.
Biraz terlediniz galiba.
<laughs>
Evet, çok terledim. Beni birden ter içinde bıraktınız.
Nasılsınız, iyi misiniz? Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, sağ olun. Teşekkür ederim. Ne yapayım, bugün repo günümüz. Birazcık hava almaya çıktım.
Repo gününde ama yalnız oluyorsunuz ama Nesrin Hanım. Ne zaman biriyle göreceğiz?
Ha? <laughs> Neden beni biriyle görmek istiyorsunuz? Ha?
Hiç görmedik, alışık değiliz o yüzden.
<laughs> İşte size alışık olmadığınız sürprizler yapmıyorum. Size bir sürprizle gelmiyorum.
Her gün bir umut bekliyoruz.
İyi.
<laughs> Her gün bir umut <laughs> bekliyorsunuz ama. <laughs>
Var mı peki birisi?
Allah Allah! Ya böyle.
Ama sizi neşelendirdi bu soru.
Evet.
Evet, bu soru beni çok neşelendirdi nedense. <laughs> Nedense.
Işığı gördük, var bir şey.
Demek ki benim de bir umudum var. Demek ki ben de umudumu kaybetmemişim hala. <laughs>
Siz
Vallahi çocuklar, izin verin gideyim ya.
biraz konuşsaydık, siz nasılsınız?
<laughs>
Neler yapıyorsunuz? Setler nasıl gidiyor?
İyiyim, çok yoğun geçiyor. Stok çekiyoruz. Güzel bir başlangıç yaptı dizi. Mutluyuz, çalışıyoruz. Bir yandan da sürekli kontrollerimizi oluyoruz. Her repo sonrası gidiyoruz, kanımızı veriyoruz, <laughs> burnumuza çubuklar sokuluyor falan. İyi, fena değiliz.
Peki bir korkunuz var mı sette bu hastalığa yakalanacaksınız falan şey?
Ya benim galiba yani
Yakalanan birçok ünlü var.
kendimden ziyade aslında fark etmeden işte birine bulaştırabilir miyim <laughs> gibi bir endişem var daha çok. Neyse, şimdi açık havadayız, çok tehlikeli olmadığıma inanmak istiyorum.
Setlerde vaka çıkıyor ya, sizi korkutuyor mu efendim? Hani devam ediyorsunuz, acaba bizde de çıkar mı falan gibi bir korku var mı?
Öyle bir şey olursa herhalde dururuz diye düşünüyorum ya. Yani hani Allah korusun. Ama bir vaka çıkarsa herhalde devam edemeyiz. Set durur. Bir karantina süreci başlar diye düşünüyorum. Ama tabii ki çok endişe verici. Ama sette yani bütün kurallara uyuluyor. Herkes maskeli. Oyuncular hariç tabii, biz maskeli olamıyoruz ama onun dışında bütün set ekibimiz inanılmaz derecede dikkatli. Beni kanter içinde bıraktınız, ben gidiyorum.
Peki, tamam. Sizi tutmayalım daha fazla.
<laughs> Çok
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
sağ olun. Hiç de yani çekilecek bir alt bile yok. <laughs> Görüşürüz.